Şef, ne haber?
Oo, iyi, senden ne haber?
İyidir, barbeküde yakaladım seni.
Aynen, gene yakaladım beni barbeküde ya.
Biraz soru soracağım sana şimdi barbeküyle alakalı.
Sor, bekliyorum.
Barbekü nedir tam olarak?
Ya barbekü nedir? Barbekü budur. Ya barbekü aslında şu. Bu aslında yatay tipte bu. Yani normalde alttan yananları ve üstten yananları bu pitler sağda bir ısınma odası ya da solda bir ısı odası oluştursun. Bir yanma odası var aslında. Biz burada işte kömürümüzü koyarız. Yanmayan kömürler tabii, sadece ısı versin diye. Üstüne de nemli yeni kesilmiş odunlardan koyarız. Duman versin diye. Sonra biz o ısıyı ve dumanı istediğimiz yönde değiştirerek içeriye koyduğumuz ürünü, neyse o et, sebze, peynir, yoğurt, aklına ne geliyorsa onları koyar. Burada düşük ısılarda uzun süreler bekleterek fümeleriz, isteriz.
He, ileri geri. Aha bir de kül çıktı.
Elini ayağını.
Sigara içme, sigara içme, adam video çekiyor. Burada serbest.
Peki bunun sisteminin nasıl çalıştığını anlatır mısın abi?
Anlatayım. Burada bir ısı odası var. Gördüğün gibi yaklaşık 30 santim, 30 santimde aşağıdan yaklaşık bir 60 santim aşağısında ısının oluştuğu ve burada ateşi yakıp içeriye doğru ısıyı ve dumanı verdiğimiz ama asla ateş görmeden pişirilen ürünler yapıyoruz. Burada da ana kabin var. Bu ana kabin de etleri koyduğumuz yer. Bunlar açalım.
Bir açalım mı içine?
Hadi açalım.
Tylko jedno w głowie mam.
Buraya etleri diziyoruz.
Bu da içi. Evet, kokuyu alabilseydiniz anlardınız ne demek istediğimi. Çünkü çok güzel kokuyor içerisi. Bunlar da derecelerimiz.
Peki yani o zaman etler ateşle değil dumanla pişiyor, değil mi?
Efendim? Evet, sadece duman. Dumandan başka hiçbir şey görmüyorum.
Peki bunun şekli neden silindir şeklinde? Bunun daha farklı versiyonları var mı?
Var, dolap tipi olanlar var. Dikey tipli olanlar var. Alttan yakılanlar var. Ya da talaş sistemiyle otomatik yakılanlar var. Ama bu ilk temel ve Amerika'daki Texas'ta, yani Güney Amerika kısmında, Amerika'nın güneyinde daha doğrusu uygulanan bir sistem. Bizim etlerimiz de, yani yaptığımız yemekler de o sisteme uygun olduğu için biz böyle bir tercihte bulunduk.
Bu dereceler var kenarlarda. Onlar ne işe yarıyor?
Bunlar da bize aslında şöyle bir şey sağlıyor. Kapatayım daha rahat anlatırım.
Bunlar bize şunu sağlıyor. Bu bizim giriş ısımız, bu merkez ısımız, bu da çıkış ısımız. Bu da bizim aslında ete uyguladığımız ısının ve kaybettiğimiz ısının ne kadar olduğunu gösteren şeyler. Girişi görüyoruz. Merkezdeki rüzgar halindeki ısının ne kadar olduğunu görüyoruz. Buradan da çıkarken kaybettiğimizi görüyoruz. O da bize işte etin ne kadar da üzerinde bir ısı aldığını, ne kadar merkezde ısı olduğunu hepsini bize sağlamış oluyor. Burada çok yükseldi mesela buradaki derecemiz. Çok yükselirse işte kaçış bacalarından bu sayede ısıyı tahliye ediyoruz.
Tahliye ediyorsunuz bir şekilde. Peki biz bunun için neler yapacağız yakın zamanda?
Ya neler yapacağız? Aslında zaten halihazırda yaptığımız pastrami, brisket, hindi pastrami, tavuk, karpuz, kök sebzeler, yoğurt, peynirler, bunların hepsini deneyeceğiz.
Süper. Merakla bekliyoruz.
Ben de bekliyorum. Ayrıca tabii hiç yapmadığımız şeyleri de bunun içerisine atıp deneyeceğiz. Belki patlayacağız ama oralarda eğlenceli olacak. Yaparsak da çok keyifli olacağını da eminim yani açıkta evet.
Mutfağa da bakalım biraz.
Hadi bakalım mutfağı da görelim.
Tamam, hadi geçelim.
Yapacağımız bir şey var mı Alper?
Pizza yapacağız, ekmek yapacağız.
Kıyma gelince burger yapacağız.
İşte bu. İşte bu.
Bu mu?
İşte bu.
Bu mudur? Harika.
Muazzam. Harikulade.
Yavaş.
İnanılmaz lan şu anda. Muazzam bir hamle bu.
Harikasın.
Ben mesleği bırakıyorum.
Eve gider.
Şu an Nirvana'dayım, hemen gidiyorum.
Evlenme arifesinde olacak.
Hadi keselim yani.
Onu çekmeydin ya, gözlemeci teyzeler gibi börek sararken. Rezillik vallahi.
Ketleri.
Bunu hiç alma, bu yokmuş gibi davranalım.
Zaten bu videolardan sonra ben büyük ihtimalle mesleği bırakırım.
Bu anı yokmuş gibi davranalım.
O kadar herkes anlatıyor, yok şöyle brisket pişiriyoruz, şey yapıyoruz. Ondan sonra görecekler, diyecekler ki bunu mu yapıyorum mal.
Börek sarıyor, saramıyorum da.
Hacı. Bunun
Yer fıstıkların içine atılmış bir Antep fıstığısın Hüseyin.